İşte siz eski mürşitleri aramayın. Siz bugünün mürşitlerini arayın. Siz eski mürşitlerin fukara olduğunu düşünüyorsanız bu manada, maddesel bağlamda bunda da yanılıyorsunuz. Her biri dergah yaptırmış, her biri tekke yaptırmış. Bugün Karabaşı Veli Tekkesi'ni siz hangi parayla yaptıracaksınız? Örneğin. Veyahut da siz bir e, bugün Mahmud-u Hüdayi Tekkesi'ni hangi parayla yaptıracaksınız? Veyahut da herhangi bir tekkeye gidin İstanbul'da veya Anadolu'nun herhangi bir yerinde. O tekke hangi parayla yaptıracaksınız? Sonuçta mürşitler dilenmezler. Şeyenillah demezler. Mürşitler şeyenillah demiyorlarsa, dilenmiyorlarsa o zaman bir beis yok. Onlar Kur'an sünnet dairesinde devam ediyorlardır. Gerçek mürşitler dilenmezler. Gerçek mürşitler e, talebelerinden, müritlerinden para toplamazlar. Gerçek mürşitler, bakın mürşit, bu noktada biz mürşitlerin ölçülerini konuşalım. Gerçek mürşitler dergahların içerisinde zekat memurları tayin etmezler. Gerçek mürşitler dergahlarında dersi parayla satmazlar. Gerçek mürşitler işte dervişlerini birer ticari meta olarak görmezler. Bunda hemfikirim, bunu kabul ediyorum. Ama bir kimse işte ben de duyuyorum, işte bir şeyhin işte eteğini öpüyorlarmış, cübbesini öpüyorlarmış, yok etrafında tavaf ediyorlarmış. Gerçekten bunları kabul etmiyorum. İşte normalde son model lüks arabalarda dolaşıyorlarmış. Ben de kabul etmiyorum bunları. İşte gidip lüks otellerde kalıyorlarmış. Ben de kabul etmiyorum bunları. Allah bizi affetsin. Yani ben üstadımdan o tip da, tavırlar, o tip davranışlar hiç görmedim. Allah bizi affetsin. Ama böyle davranan şeyh efendiler, onlara mürşit demiyorum ben. Böyle davranan şeyh efendiler var mı? El cevap var. Ama onlar mürşit değildir.